Instagram dünyası, güzellik ve cazibenin en canlı biçimde ortaya çıktığı sosyal medya platformlarının başında geliyor. Özellikle son yıllarda hem uluslararası hem de Türk kadın fenomenler kendilerini yaratıcı içerikleriyle öne çıkarmayı başardı. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Instagram'da en güzel ve seksi kadın hesapları arasında sayabileceğimiz isimler sadece dış görünümleriyle değil, aynı zamanda tarzları, özgüvenleri ve takipçileriyle kurdukları etkileşimle de dikkat çekiyor. Fenomist olarak bu isimlerin dijital dünyada nasıl birer ikon haline geldiğini ve neden milyonlarca insan tarafından takip edildiklerini sizin için anlatıyoruz. Listenin başında uluslararası fenomenlerden biri olan Avustralyalı model Inka Williams yer alıyor. Inka çevre dostu güzellik anlayışıyla öne çıkıyor. Doğal, minimal makyajı ve sade tarzıyla Instagram'da adeta bir ilham kaynağı. Yalnızca güzelliğiyle değil, aynı zamanda sürdürülebilir yaşam tarzını benimsemesiyle de dikkat çekiyor. Takipçileriyle doğrudan iletişim kurarak güzelliğin yalnızca dış görünüşten ibaret olmadığını, doğaya saygı ve kendine özgüvenle birleştiğinde gerçek anlamını bulduğunu gösteriyor. Rus model Natasha ise cesur pozları ve enerjik Reels videolarıyla üç buçuk milyon takipçiye ulaşmış durumda. Natasha'nın hesabı kendine güvenen kadınların sembolü haline gelmiş. Moda çekimleri, günlük yaşamından paylaştığı anlık kareler ve özgün içerikleriyle Instagram'ın en seksi kadınları arasında yer alıyor. Takipçileriyle interaktif bir ilişki kurarak onları her paylaşımında cesaretlendiren Natasha, dijital platformda sınırları zorlayan bir özgürlük anlayışı sergiliyor. Amerikalı model Sofia Esperanza, üç milyon takipçisiyle iki bin yirmi beş yılında Instagram'ın parlayan yıldızlarından biri. Sofia, doğal güzelliği ve sporcu yaşam tarzıyla öne çıkıyor. Hesabında sıkça yoga, fitness ve doğa yürüyüşlerinden kareler paylaşıyor. Takipçilerine yalnızca estetik bir görünüm değil, aynı zamanda sağlıklı yaşamın ve pozitif enerjinin önemini de aktarıyor. Sofia, Instagram'da güzelliğin çok yönlü olabileceğini en iyi şekilde gösteren fenomenlerden biri. Türkiye'den de pek çok isim Instagram'da güzellik ve cazibenin temsilcisi haline gelmiş durumda. Miss Turkey iki bin on sekiz birincisi Şevval Şahin, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu ve İstanbul'da yaşamını sürdürüyor. Şevval, zarif pozları ve şık kombinleriyle Instagram'ın en çok takip edilen Türk kadın fenomenlerinden biri. Moda dünyasıyla olan yakın ilişkisi ve kendine özgü stiliyle genç kızlara hem ilham kaynağı oluyor hem de güzellik anlayışını yeniden tanımlıyor. Bir başka dikkat çeken isim ise oyuncu Eda Şölenci.
bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Eda, Show T V'nin Aşk Ağlatır dizisindeki rolüyle tanınsa da Instagram'da kendine has pozları ve enerjik paylaşımlarıyla geniş bir takipçi kitlesine sahip. Güzelliği kadar samimiyeti ve doğal halleriyle de beğeni toplayan Eda, sosyal medyada gerçek ve ulaşılabilir bir güzellik ikonuna dönüşüyor. Defne Samyeli'nin kızı Deren Talu ise bin dokuz yüz doksan altı doğumlu ve mankenlik kariyeriyle Instagram'da parlıyor. Deren cesur ve seksi pozlarıyla dikkat çekerken aynı zamanda zarif ve sofistike tarzıyla da öne çıkıyor. Moda çekimleri ve günlük yaşamından paylaştığı doğal karelerle takipçilerine ilham veriyor. Deren'in hesabı güzellik, zarafet ve cesaretin birleşimi olarak tanımlanabilir. Son olarak Hollandalı model Cindy Kimberly, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu ve altı milyon takipçiye sahip. Cindy, Instagram'da seksi pozları ve etkileyici bakışlarıyla öne çıkıyor. Hesabında hem profesyonel çekimler hem de günlük yaşantısından samimi anlar paylaşıyor. Cindy'nin takipçileri onun zarafetinden ve kendine özgü tarzından ilham alıyor. Instagram'da güzellik ve seksilik sadece dış görünüşle sınırlı değil. Bu fenomenler tarzları, cesaretleri, doğal halleri ve takipçileriyle kurdukları samimi bağ sayesinde en çok konuşulan kadınlar arasında yer alıyor. Fenomist olarak dijital dünyada fark yaratmak isteyen herkese bu isimlerin başarılarından ve özgünlüklerinden ilham almasını öneriyoruz. Unutmayın, Instagram'da parlamak için sadece güzellik değil, özgüven, samimiyet ve kendini ifade etme cesareti de gereklidir.